Güzellerim hello. Şimdi bugün biraz önce aklıma ne geldi biliyor musunuz? Geçenlerde böyle Maybelline'in sahte ürününü paylaştım. Ve gerçekten sahte. Ay, kamerayı her açtığımda da bir şey geçiyor. Ürünün içi sahte, kabı farklı ve ilk kez e, L'Oreal satıcısı hariç bir satıcıdan aldım. Geçenlerde <laughs> Geçenlerde şöyle bir yorumları okuyayım dedim. Yorumlar o kadar garip geldi ki. Ay ne kadar çok sinek var dışarıda. Çok sinek var. Bu ne? Ay iyi ki şöyle bu parlatıcıyla dışarı çıkmadım ha. <laughs> Konuyu biraz dağıttım ama hani herkes e, bir fikri var bu uygulamada ve hani gerçekten doğru mu değil mi ya da nereden duydum, uydurdum falan, hani uydursa bile inandığı şeyi öyle değilmiş hani diye söylüyor. Mesela o ürünle ilgili ürün yüzde yüz sahte. Maybelline'in kendi Türkiye e, hesabı bana yazdı. Hani bu satıcıyı e, bize verir misiniz uygun bir şekilde, hani e, gereğini yapacağız diye. Ben de hemen satıcının ismini verdim. Yani kesinlikle ürün sahte. Sahte değil, içeriğini değiştirmişler. Çakma değil, formülasyon, fırça vesaire değiştirdiler. Yani arkadaşlar <laughs> bu neyin kafası? Yani bu, bu bilgi nerede var mesela? Hani ambalaj falan değiştirmediler ki. Her zaman mesela şu anda da var. Kullandığım şey böyle yaptığımda kaşlarım tek çizgiye dönüşüyordu yani kendi haline. <laughs> Bence böyle internette gördüğünüz her şey böyle lönk diye inanmayın. Çünkü gerçekten gerçek olmayabiliyor ve yani.